Of ya, annem ne yapmış ya? Bakın çok tatlı bir kedimi ne yapmış? Lavabomu buraya saymış. Bunları buraya çağırmış. Hem de gözlerine de pamuk koymuş. Pamuk da bunun bütün pamuğunu çıkarmış be. Arkasından çesik bırakmış. Çesmiş. Bir de yapalım mı bunu? Gene yapalım. Hadi şarkı açacak bari. Ben söyleyeyim. Rüyasında beni arıyormuş. Düştü olduğunu biliyormuş. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Düştü olduğunu biliyormuş. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Düştü olduğunu biliyormuş. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Düştü olduğunu biliyormuş. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Düştü olduğunu biliyormuş. Sen vazgeçtin bizden. Aşağı yalan dedim, bunu ben aldım. Dediler ki bunu kendin yapacaksın. Kendin pamuklarını koyacaksın dedi. Ben de koyuyorum. Orada kendin koyabiliyordun ama ben evde koymak istedim. Evde koyuyorum. Burada da maymuya da çıktı. Bakın çok, daha çok var. Bu pamukları bitmez oldu. Bak. Çıkmayacak haline gücüm. Bana bu kadar pamuk verdiler. Bu kadar. Yer açacağım arkadaşlarımıza biraz. Bu kadar alayım bari. Siz de anne işte böyle almasaydım bundan uğraşacağım. Başta bir oyuncak alsaydım. Keşke. Bunun bir tane kaldı.
Ya çok doldurana kadar burada kaç dakika olur? Yüze, yüze geçer. Şu kadar kaldı. Artık devamını çekeceğiz. Biraz yoruldum, biraz dinlettim. Dinlettikten sonra din, dinletti dinleneyim, ondan sonra zaten bunu, buna devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Sen vazgeçtin bizden, tek sen kaybettin cidden. Yansın da beni arıyormuş, dolduğunu biliyormuş. Arkadaşlar bitti. Bitti arkadaşlar. Bir daha böyle görmeyeyim. Bitti. Aa, bu pamuk alma yeriymiş. Bundan pamuk alıyoruz. Hayır hayır. Bundan pamuk alma. Bu sıkışı, anahtarlık sıkışı nerede acaba? Kur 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 daha. La li la li la li la li. Şimdi videoda çekeceğim ama bakalım nasıl olacak. Macera filmlerine hoş geldiniz. Nerede? Oyuncaklarla. Ya çok kötü ya bugün. Ne yapsam acaba? Çok kötü lan bugün. Ne yapsam acaba? Hmm. Ya yeter ama ya. Sıkıldım. Bugün böyle bir oyuncak varmış. Herkes alıyormuş. Aldım ben de. Dünyada Labubu mu daha iyi yoksa arkadaşlar Maymuya mi? Yoksa Kuromi mi daha iyi? Yoksa elle yapılmış mı daha iyi? Yoksa diğer bu Labubu mu daha iyi yoksa bu Labubu mu? Hangisini istiyorsunuz? Bunu bir, ne yaparız? Tabii ki. Ellerimle yaptım. Hangisini istersiniz?
Şimdi bunları bunu size el yapımı el yapımı el yapımı şeyini size vereceğim. De size bunu vereceğim. Bakalım beğenecek misiniz? Ben şimdi şeylere koyacağım. Çok iyi bence. Bir de çok iyi olma, oluyor. Tamam. Koyup geliyorum. Arkadaşlar geldim. Bay bay, like atıp abone olmayı unutmayın.